Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. beş yıldız doğa karakterimiz Kinich metasal olarak yakından inceleyeceğimiz rehbere hoş geldiniz. Bakalım Kinich Natlan bölgesinin yeni karakteri olarak oyuna nasıl yenilikler getirmiş? Genel yorum yapmayacağım. Gerekli yorumları gerekli yerlerde konuşuyor olacağım. Son zamanlarda olduğu gibi. Evet. Kinich'in normal saldırıları ard arda üç darbeden oluşuyor. Yüklü saldırısı ve havadan saldırısı da standart saldırılar. Animasyonu birazcık değişik bu arada yüklü saldırısının. Bunlar Kinich'in oynanışına etki eden özellikleri değil. Asıl oynanışı element becerisiyle gerçekleşiyor. Özet geçiyorum burayı. Özet diyorum gerçi, özet gibi olmayacak, çok uzun çünkü. Ama element becerisini açtığı zaman gece ruhu lütfu moduna giriyor. Bu becerisi on saniye sürüyor ve gece ruhu puanı olmadan giriyor bu özelliğine. Çeşitli şeyler yaptıkça gece ruhu puanı topluyor. Topladıktan sonra da güçlü bir saldırı yapabiliyor. Bunlara bakacağız şimdi. Gece ruhu modundayız. Etrafta bir obje ya da düşman varsa ona bir kanca atıyoruz. Düşmanın etrafında dönmeye başlıyoruz. Normal saldırı yaptıkça kanca attığımız düşmana doğru hasar veren boncuklar fırlatıyoruz. Bu durumdayken gece ruhu puanlarımız fullendiyse tekrar element becerimize basarak puanları harcayıp büyük bir top fırlatarak doğa hasarı veriyoruz. En büyük hasar kaynağımız bu büyük top. İnanılmaz yüksek bir hasarı var. Dördüncü yükseltme pasifiyle de güzel bir artan alıyor büyük topu için. Takımdaki biri gece ruhu patlaması yaptığı zaman en fazla iki olacak şekilde bir yük alıyor. Büyük topunu attığı zaman bu yükler harcanıyor ve büyük topu yüksek bir hasar artışı alıyor. Mis gibi. O yüzden amaç rotasyonumuz sırasında puan toplayıp büyük topumuzu atmak. Genel olarak üç ya da dört kez atabiliyoruz bir rotasyonda bu topu. Uzaylı olanlar beş kez bile atabiliyorlar. Biz gece ruhu moduna sıfır puana giriyoruz. Peki bu puanları nasıl toplayacağız? Gece ruhumuzu açtığımızda her saniye iki puan, normal saldırı yaptıkça üç puan alıyoruz. Yine bu moddayken düşmana kanca ile tutunduğumuzda aralıklarla yerde bir bölge oluşuyor. Bu bölgeye girince dört puan alıyoruz. Dördüncü pasifimiz sayesinde de düşman yanma ya da filizlenme hasarı aldıkça yedi puan alıyoruz. Bu sebeple takımımızda ateş karakteri olması önemli. İlk yükseltme pasifimiz sayesinde çok iyi puan topluyoruz. Bu reaksiyonları gerçekleştiremediğimiz takımlarda Kinich bir rotasyonda iki ya da üç kez büyük topunu atabiliyor yalnızca. Toplamda daha az hasar çıkarabiliyor yani. Rotasyonun yadigarlarını konuştuğumuz yerde detaylı konuşacağız. Bunun dışında element becerisini basılı tutup hedef alarak da kullanabiliyoruz. Element becerisi sırasında yaptığı saldırılar element becerisi hasarı olarak geçiyor. Saldırıları da gece ruhu lütfu temalı saldırılar oluyor. Bu saldırılarımız element becerisi hasarı olarak geçse de bilye saldırıları Yelan ve Xingqiu gibi karakterlerin element patlamalarını aktif edebiliyor. Ama büyük top saldırılarımız tabii ki aktif edemiyor bu saldırıları. Genshin'de böyle bir oyun işte. Dünyada gezerken etrafta düşman yoksa da bu kancaları havaya atıyor. Element becerisi bekleme süresi azalıyor böyle kullandığımız zaman. Yani bu dünyada gezme açısından rahatlık gerektirecek bir özellik. Element patlamasına geçelim. İlk açtığında bir alan doğa saldırısı gerçekleştiriyor. Devamında da aralıklarla alan doğa hasarı veren saldırılar gerçekleşiyor.
Alan doğa hasarı diyorum evet ama element patlaması sayıları yüksek değil. Kinich genel olarak tek düşmana karşı daha güçlü bir karakter. Alan hasarı genel olarak yok. Bunu belirtmem lazım. Özellikle büyük topunu atarken düşmanlar dip dibe ise alan hasarı olarak faydalanabilirsiniz. Element patlamasını açtığı zaman da gece ruhu lütfu modundaysa bir nokta yedi saniye kadar gece ruhu lütfu süresi uzuyor. Bu aslında bizim gece ruhu modumuzdan zaman çalınmaması için eklenmiş gibi düşünebilirsiniz bu süreyi. O açıdan kafa rahatlığı. Yani element becerimi açtım ben şu an. Bundan faydalanmam gerekiyor. Burst'ümü sonra atarım gibi bir düşünce olmasına gerek yok. O sırada da atabilirsiniz rahatlıkla. Element patlaması snapshotlanmıyor. Yani anlık bufflardan faydalanıyor. En önemli takım arkadaşlarından biri Bennett olduğundan dolayı da bunu ekstra olarak belirtmem gerekiyor. Genel pasifimiz Natlan'da filojiston mekanikleri olan bir bölgede bazı toplanabilir eşyalarla etkileşime geçtiğimizde takımın hareket hızını arttırması ve Natlan'a özel kaynakları mini haritada göstermesi. Genel Natlan özelliğini de konuşalım. Gece diyarının armağanı. on filojiston harcayıp bir kez daha kanca atabiliyoruz. Filojiston mekanikleri bulunan bir bölgedeyken de aktif karakter belirli durumlardayken Kinich'e geçildiğinde yaprak tomarı mühürleri varsa ortamda kancayı ona atıyor. Yakında düşman varsa düşmanlara doğru atıyor ya da direkt havaya kanca atıyor. Yaprak tomarı mührü ya da yumakazorların etkileşime geçebildiği diğer eşyalarla etkileşime geçtiğinde element becerisi direkt yumakazor taklidine dönüşüyor. Yadigarlarına geçelim. Obsidian Codex tabii ki en iyi seti olacaktır. Hem hasar artışı hem de crit statları ile karakteri çok güzel güçlendiren bir set. Bunun dışında Unfinished Reverie'de kullanabilirsiniz. Yanma yapacağınız takımlarda kullanacağınızdan güzel bir seçeneği ama bu sette göreceli yeni olduğundan çok güzel parçalarınız olmayabilir. O sebeple Golden Troupe kullanabilirsiniz. Element becerisi hasarını güçlendiren güzel bir set olduğundan işinize yarar. Çok daha yeni bir oyuncuysanız iki parça doğa hasar bonusu, iki parça saldırı veren setlerinizi birleştirebilirsiniz. En kötü ihtimalle ama gerçekten en kötü ihtimalle dört parça Deepwood verebilirsiniz. Bu set takımınızda başka bir destek karakterinde olması Kinich için daha iyi olacaktır. Ana statlarımızda da klasik saldırı yüzdesi saati, doğa hasarı kupası, eksiğimize göre de crit oranı ve crit hasarı kafalık istiyoruz. Alt statlarda da aynılarını istiyor olacağız. Enerji ihtiyacına gelecek olursak Kinich'in element patlaması ana hasar kaynağı olmadığından, genel hasarının çok az bir parçasını oluşturduğundan aslında kullanmak zorunda değilsiniz. Geldikçe atarsınız rahat rahat. Ama ben böyle sevmiyorum. Ben her rotasyonda atacağım, Godzilla'yı göreceğim diyorsanız enerji ihtiyacının takıma kullanılan silahlara ve düşmanlara göre bile değişeceğini hatırlatarak şöyle bir genelleme yapabiliriz. Tek dendro olarak Kinich'i oynuyorsak yüz kırk yüz altmış civarı, iki dendro var diyelim yüz otuz civarı falan kurtarabilir size. Takımda Emil varsa ikinci doğa karakteriniz olarak enerjiyi çok düşünmenize gerek kalmayabilir. Yetenek seviye önceliğinizde element becerisi doğal olarak. Sonra da isterseniz element patlamasına seviye atlatabilirsiniz. Düz vuruşlarına seviye atlatmanıza gerek yok. Kombosundan da biraz bahsedelim. Çok combo denilemez aslında. Şimdi rotasyonumuzu dönüyoruz ve takımımızda bir Ateş karakterinin olması önemli. Düşmanın üzerinde de ateş yüklü diyelim. Kinich'e geçiyoruz ve element becerimizi açıyoruz. Bunu element patlamamı attım, sonra element becerimi açtım şeklinde de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. O sırada element patlamanız var mı yok mu ona bağlı. Biz element becerimize geçtiğimiz anı konuşalım. Düz vuruş yapmaya başlıyoruz. Bu sırada da oluşan bu kör noktalara girerek puan toplamaya çalışıyoruz. Puanlarımızı toplayıp düz vuruş yaptıkça da enerjimiz fulleniyor. Fullendikçe de element becerimize basarak büyük topumuzu gönderiyoruz. Aslında bu kadar. Muhtemelen yaptığınız komboya göre en geç üç vuruş yaptıktan sonra büyük topunuzu atabilirsiniz muhtemelen. O sebeple puanınızı toplama şeklinize göre sizin döneceğiniz bir rotasyon bu. Silahlarına bakalım. Kendi silahı en iyi seçeneği zaten. Element becerisi ve patlamasına güzel bir güçlendirme sağlıyor. Bu silahın ana statında crit oranı düşük olduğundan bir kısım biraz mutsuz ama çok yüksek bir temel saldırı sağlıyor. Anlıyorum hayal kırıklığınızı. Kinich'in asıl kullanacağı set aslında Obsidian olduğundan ve oradan bize zaten kafadan yüzde kırk crit oranı geldiğinden karakteri dümdüz yüzde ellilik bir hale getirebiliyoruz zaten. Diğer beş yıldız seçeneklere gelecek olursak. Genel olarak statistik olarak koyabiliyorsunuz biliyorsunuz beş yıldızlarınızı. En dikkat çekici olanları konuşacağız. Beacon çok güzel, element becerisini kullandığında saldırı yüzdesi sağladığından temiz bir seçenek. Verdict gereği düşünüldü. Eğer takımınızda bir toprak karakteri olacaksa bir kristalleşme kalkanı aldığınızda element becerisi hasarımızı güçlendirdiğinden güzel bir seçeneğiniz olabilir. Direkt takımda kalkan varsa Unforged'da güzel bir seçeneğiniz olabilir. Wolf's Gravestone'da zaten sağladığı saldırı yüzdesi statıyla seveceği bir silah olacaktır. dört yıldız olarak Earthshaker'da güzel bir seçeneği. Natlan üretilebilir silahı bu. Gerçekten çok seviyor bu silahı. O sebeple bu karakteri kurmanız için büyük bir rahatlık sağlayacaktır. Savaş bileti silahı Serpent Spine'da kullanabilir ama yanma yaptığımız takımlarda biraz hasar almaya müsaitiz. Bu sebeple silahın pasifini full haliyle çalıştıramayabiliriz. Bir de şimdi doğal olarak Earthshaker'ı saflaştırma beş haliyle düşünüyoruz. Bu silah saflaştırma beş ise Earthshaker'ı geçer ama mesela daha bir iki saflaştırma halindeyse Serpent Spine, Earthshaker onu geçebilir. Yani sizin kaç tane Serpent Spine'ınız olmasına göre değişecektir vereceği performans doğal olarak. Bunun dışında yine savaş bileti olan Talking Stick, takımınızda Bennett varken silahın pasifinin çalışması için üzerimizde ateş elementinin yüklenmiş olmasını istiyor. Şimdi diyebilirsiniz ki Burning hasarıyla da çalıştırabiliriz bu silahı. Sizin seçeneğiniz. Şimdi takım yıldızlarına bakalım. Klasik bilgilendirme, Kinich takım yıldızı olmadan da çalışıyor rahatlıkla. İçiniz rahat ederek hiçbir takım yıldızına gitmeden oynayabilirsiniz karakteri. Ama güzel takım yıldızları var. Bakalım yatırım yapmak istediğiniz noktada hangileri iyi. İlk takım yıldızı, element becerisini açık dünyada düşman yokken havaya atabiliyoruz ya. Bunu kullandıktan sonra hareket hızımız yüzde otuz artıyor. Bunun savaş ile alakası yok. Bu gezme rahatlığı. Çoğu beş yıldız Natlan karakterinin ilk takım yıldızlarında da olacak sanırım. Onun dışında büyük top saldırılarımızın crit hasarını da yüzde yüz arttırıyor. Güzel.
Zaten ana hasar kaynağımız büyük toplarımız, yüksek bir hasar artışı demek oluyor bu. İkinci takım yıldızı element becerisi bir düşmanı isabet ettikten sonra o düşmanın doğa direnci yüzde otuz azalıyor altı saniyeliğine. Gece ruhu lütfuna geçtiğimizde attığımız ilk büyük topun da alanı genişliyor. Hasar da yüzde yüz artıyor. Bu iyi. Yani arkadaşlar <laughs> zaten doğa hasarı veriyoruz. Doğa direncini kırıyor. Bu dümdüz bir hasar artışı demek. E, ana hasar kaynağımız büyük toplardan ilkinin hasarını da artırıyor. Bu da çok iyi bir takım yıldızı. Üçüncü takım yıldızı element becerisi seviye limitimizi artırıyor. Aslında ana hasar kaynağımız element becerisi olsa da çok büyük fark yaratmıyor. Çünkü asıl olarak pasifimizin sağladığı hasar artışı bizim büyük topumuzun hasarını arttırıyor. Dördüncüsü, gece ruhu lütfundayken Kinich birliğe fırlattıktan ya da büyük topunu attıktan sonra beş element enerjisi yeniliyor. Element patlamamız da yüzde yetmiş daha fazla vuruyor. Yani element patlamamız yine de ana hasar kaynağımızın oldukça gerisinde kalıyor zaten. Beşinci takım yıldızı element patlaması seviye limitimizi arttırıyor. Önemli bir takım yıldızı değil arkadaşlar. Altıncı takım yıldızı ise büyük topumuzu attıktan sonra isabet ettiği düşmanlardan tekrar sekiyor. Kinich'in saldırısının yüzde yedi yüzü kadar doğa hasarı veriyor bu. Bu büyük topumuz dördüncü yükseltme pasifimizi ya da ikinci takım yıldızımızı aktif ederse de bu seken saldırı da tüm bu bufflardan fayda sağlıyor. Bu takım yıldızındaki sekme tek düşman varsa da geçerli bu arada. İlle iki tane düşman olmasına falan gerek yok. Her türlü bir kere sekerek hasar veriyor. Bu çok güçlü bir takım yıldızı. Yani daha ne yapsın? Daha ne yapsın? Bu takım yıldızıyla da kendisi Yüce Ejder Lord'una dönüştü zaten. Ek not olarak altıncı takım yıldızına gitmeyecekseniz ikinci takım yıldızınızı alıp durabilirsiniz rahatlıkla. Ama dediğim gibi hiçbir takım yıldızına da ihtiyacınız yok. Takımlarına geçelim. Bir ateş karakteri istiyor olacağız takımda, bunu her zamanki gibi tekrar <laughs> edeceğim. O yüzden bir klasik ile başlayacağım. Tabii ki nedir bu klasik? Kinich, Xiangling bir doğa karakteri destek olarak Collei olur. Emilie çok iyi olur. Yanma reaksiyonunu rahatlattığından doğa ana karakteri olur ve Bennett. Burada ikinci doğa karakteri Deepwood taşırsa süper olacaktır Kinich'in hasarı açısından. Kinich biraz Bennett'e bağlı bir karakter ama kim değil ki? Yani siz de bir karakter olsanız ve Genshin Impact dünyasına girseniz siz de Bennett'e bağlı olurdunuz. Takımlarda hep Bennett'i düşünün. Geri kalanlarını da ona göre düzenleyin diyebilirim genel olarak. Mesela Dehya. Belki kalkana ihtiyacınız olur. Dördüncü takım yıldızına sahip bir Yanfei. Hem eline Ejder Katilleri kitabını verebilirsiniz. Bu da Kinich'i bufflar. Belki Thoma tercih edebilirsiniz. Yani genel olarak seveceği karakterlerin başında Bennett, konfor açısından Emilie geliyor. Geri kalanını da ekleyebileceğiniz doğa ve ateş karakterleri olarak düşünebilirsiniz. Yanma değil de filizlenme gideyim derseniz de yine benzer, aslında sadece bir tane su karakteri ekleyeceğiz. Diyelim ki Xingqiu, Thoma Filizlenme de güzel. Bir tane daha ateş karakteri ya da doğa karakteri. Xiangling olur, Nahida olur, Dehya olur. Xingqiu yerine Yelan da olur. Furinalı takımlar da yapabilirsiniz ama Xiangling net olsun o takımlardaki düşmanın üzerinde yanma ya da filizlenme gerçekleşebilsin ki pasifini çalıştırabilelim. Böyle bir durumda setiniz daha iyi ise Marechaussee'ye de geçebilirsiniz. Açıkçası Hyper Bloom aşırı çiçeklenme örneği çok vermek istemiyorum. Çünkü burada aslında Kinich'ten değil de daha çok aşırı çiçeklenme hasarından faydalanıyoruz gibi oluyor. Ama aşırı çiçeklenmeyi seviyorsanız ve Kinich'i o takımda kullanmak istiyorsanız tabii ki deneyebilirsiniz. Takımları şu an için kısıtlı ama gelecekte değişebilir. Bu ihtiyacı olan karakterleri başka takımlarda kullanmadığınız noktada Kinich'i de seviyorsanız ona ayırabilirsiniz bu karakterleri. Kinich genel olarak bu şekilde. Umarım ki rehberim sizlere faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.